Merhaba arkadaşlar. Roidmi Eve Plus robot süpürgenin kutu açılımını yapmıştım. Bunları size anlatmıştım. Özelliklerini söylemiştim. Ben bunu mutfağımıza kurdum. Bağlantı ayarlarını da yaptım. Şimdi ilk kez çalıştıracağım. Evi bir haritalamasını yapacak, çıkartacak. Olabildiğince yerdeki küçük şeyleri aldım. Boşalttım ki takılmasın bir yere. Kablo olmaması gerekiyor özellikle. Küçük şeyler olmaması gerekiyor. Şimdi ben bunu çalıştıracağım. Bakalım haritalamasına başlayacak.
Temizlemeye başlayın.
Gördüğünüz gibi o şimdi kafasına göre dolaşmaya başladı. Bütün evin haritalamasını bu şekilde gezerek çıkartacak. Gördüğünüz gibi en dipten gidiyor. Şu an eşiği aşmaya çalışıyor, aşamadı. Yaklaşık 1,5-2 santimlik bir eşik var orada. Bakalım aşabilecek mi? Aşamadı beton eşiği. Muhtemelen lastikleri tutunamıyor. Değişik yollardan aşmaya çalışıyor. Bir tane tekeri açtı. Diğeri geçemedi. Evet, ikinciyi de geçirdi. Şu an banyoya girdi. Banyonun haritalamasını yapıyor. Muhtemelen sensörü şu an beni de algılıyor. Lazer sensör. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Haritalaması çok iyi. Kenarlara çarpmıyor. Yani şu an çarpmadan haritalamasını yapıyor. Biraz sonra yaptığı haritalamayı da tekrardan size gösteririm. Şimdilik hoşça kalın.